Merhabalar sevgili arkadaşlar, güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Üniversiteli arkadaşlarımızı ilgilendiren bir gelişme var. Bugün YÖK Başkanı Sayın Erol Özvar üniversiteleri ilgilendiren bir açıklamada bulundu. Nisan ayında yüz yüze eğitime geçilecek şekilde çalışmalarımızı tamamladık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat vermesi halinde önümüzdeki ay üniversitelerde yüz yüze ve hibrit eğitime geçilebilir dedi. Beklenen bir açıklamaydı. Zaten uzaktan eğitim başladığında Nisan ayı başında tekrar oturup değerlendirilecek denmişti. Bu açıklamadan da görüyoruz ki Nisan ayında inşallah büyük bir aksilik olmazsa şu an uzaktan eğitim sürdüren üniversiteli arkadaşlarımız üniversitelerine, okullarına kavuşmuş olacaklar. Dediğim gibi çok büyük bir aksilik olmazsa Nisan ayı başında okullar, üniversiteler açılıyor. Güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.